Briton Markets'ten herkese iyi haftalar. Her hafta olduğu gibi bu haftada yine pazartesi günü sizlerle birlikteyiz. Kısaca bir haftanın durumunu ele alacağız. Öncelikli olarak haftanın önemli verilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta ABD tarafında erken kapanışlar görmüştük. Ama Perşembe ve Cuma günü beklentilerin üzerinde bir fiyatlama ile karşı karşıya kaldığımızı söyleyebilirim. Haftanın içerisine baktığımız zaman önemli veriler bizleri bekliyor olacak. Pazartesi günü biraz sığ geçtiğini söyleyebiliriz ama akşam saatlerinde Fed Başkanı Jerome Powell'ın yapacağı açıklamalarla birlikte piyasanın hareketlenme olasılığı kuvvetli görünüyor. Bunun dışında salı gününe geldiğimizde Euro tarafında tüfe verisinin ön plana çıkacağını söyleyelim. ABD tarafında ise yine Fed Başkanı Jerome Powell'ın yapacağı açıklamalar salı gününün dikkat çeken verisi olarak karşımıza çıkmakta. Çarşamba günü PMI günü olarak adlandırabiliriz. İngiltere, Almanya, Çin ve ABD tarafından gelecek imalat PMI rakamları piyasada mevcut yüksek volatilitenin devam etmesini sağlayacaktır. Bunun yanı sıra biliyorsunuz ki bu hafta tarım dışı haftası ve bunun öncü verisi olarak ADP verisini izleyeceğiz çarşamba günü. Bu da tabii ki piyasalara hareketlilik katacak bir diğer gelişme olarak ön plana çıkmakta. Bunların yanı sıra yine Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarını izleyeceğiz. Perşembe günü çok fazla bir hareketlilik yok. Avusturya'dan ve ABD'den gelecek veriler var. Klasik olarak ABD tarafından işsizlik haklarından yararlanma başvurularını izleyeceğiz. Cuma gününe geldiğimizde ise hafta boyunca beklenecek olan tarım dışı istihdam verisinin sonuçlarını takip edecek piyasa. Bunun yanında işsizlik oranı ve ortalama saatlik kazançlar verisi takip edilecek diğer önemli verilerimiz olarak karşımıza çıkmakta. Bunların yanı sıra ABD'de yine ISM tarafından açıklanacak imalat dışı satın alma müdürleri endeksi verisi var ve Kanada'dan da yine ABD'de olduğu gibi istihdam değişikliği verisini takip edecek diyelim piyasa. Tabii bir de piyasaların neden bu kadar hareketli olduğunu kısaca bir sizlerle ele alalım. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta ABD tarafında ciddi hareketlikler yaşandı. ABD dolarında ciddi bir değer kaybı gözlemledik. Bunun sebebi de biliyorsunuz piyasada ortaya çıkan yeni Covid-19 varyantı, yani Nu varyantı. Bu varyant sonrasında piyasaları endişelere sürükleyen neydi? Tabii ki de şu anda mevcut olarak kullanılan aşıların bu varyanta yönelik etkilerinin olmayabileceği yönünde gelen açıklamalar piyasayı negatifliğe sürükledi ve endeksler, emtialar üzerinde ciddi satışlar gördük. Yine aynı şekilde ABD dolarında değer kayıpları gözlemlendi. Bunun sebebi nedir? Tabii ki şu artan Daha doğrusu yeni varyanta yönelik endişeler sonrası işte ABD Merkez Bankası olsun, diğer merkez bankaları olsun, bunların faiz arttırımına veya varlık alımlarındaki mevcut duruşunu değiştirmeyebileceği, yani kısa vadede değiştirmeyebileceği beklentilerine neden oldu. Bununla birlikte de tabii ki piyasadaki ABD dolarının değer kaybı ciddi fiyatlamalara yol açtı diyelim. Kısaca bunu grafik üzerinde de inceleyecek olursak gördüğünüz üzere kanalın üst bandından gelen satışla birlikte ABD dolarında bir değer kaybı gözlemledik ama hala trendin üzerinde devam eden bir ABD doları var ve hafta başlangıcı özellikle hafta sonunda Pfizer-BioNTech tarafından gelen açıklamaların önemli olduğunu söyleyelim. Olası bir, yani bu mevcut yeni varyantın, Nu varyantının mevcut aşılara karşı etkili olması halinde yeni aşıyı 100 gün içerisinde piyasaya sürebileceklerini açıkladılar ve bununla birlikte hafta başlangıcı biraz daha geçtiğimiz haftanın kapanışına göre pozitif başladı diyebiliriz. ABD doları da buna yönelik tepkilerini vermeye devam ediyor. Dediğim gibi trend üzerindeyiz. Teknik anlamda kırılma henüz gerçekleşmedi. Bununla birlikte gelen açıklamaların pozitifliği doğal olarak ABD dolarında değer kazanımlarını tetikledi diyebilirim. Bunların yanı sıra ABD'de bugün biliyorsunuz açıklanan yeni konut verisi vardı ve beklentilerin çok üzerinde gelen veri doğal olarak ABD dolarındaki yeni tırmanışı desteklemiş görünüyor. Bu tırmanış nereye kadar devam edecek dersek aslında alt taraftaki destekleri izlemekte daha çok fayda olduğunu düşünüyorum. Destek noktaları olarak 96.05 şu an için önemli bir konumda. Buranın üzerinde pozitifliğin devam edeceğini söyleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesi için dolar endeksinin aşması gereken bölge 96.40 96.45 aralığı olarak görünüyor. Eğer bu seviye aşılırsa dolar endeksi 97.05'lere doğru tırmanışını sürdürecektir. Tabii ki piyasada hala devam eden bir endişe söz konusu olduğunun altını çizmekte fayda var. Keza baktığımız zaman petrol tarafında veya DAX tarafına baktığımız zaman, DAX üzerine baktığımız zaman gevşemelerin buna istinaden olduğunu söyleyebiliriz. Burada önemli olacak gelişme yapılan araştırmalar sonucunda bu Nu varyantına yönelik gelişmeler olacaktır. Evet, 100 günlük süreç Pfizer için kısa olarak görünüyor olabilir ama 100 gün içerisinde yaşanacak işte yeni kapanmalar, ekonomilerin tekrardan içe dönmesi gibi gelişmeler piyasayı yeniden negatife doğru sürüklemek isteyebilir diyelim. Buna dikkat etmekte fayda var. Evet, hafta açılışı pozitif oldu. Ancak henüz piyasadaki mevcut endişeler sona erdirilmiş değil. Bunlar Tepkimeler olarak değerlendirilebilir diyelim. Onun için teknik anlamda seviyeleri izlemekte fayda var. Eğer 96.05 altına düşerse dolar endeksi düzeltme hareketini alt banda doğru devam ettirerek 95 seviyelerine doğru gevşemek isteyebilir diyelim. Onun için 96.05 desteğini izlemekte fayda var. Bu tabii ki 96.10, 96.15'lere doğru ilerleyen süreçlerde taşınabilir. Trend kırılmasıyla birlikte dolar endeksinde satışların hızlandığını gözlemleyebiliriz diyelim. Euro dolar tarafına geçecek olursak Euro dolar tarafında düşüş kanalı içerisindeyiz ama alçalan takozun kırılmasıyla birlikte tabii ki bunda gelen temel gelişmelerin de etkisi var. Bir toparlanma gözlemlenmişti ama hafta başlangıcı ile birlikte bir geri çekilme gözlemliyoruz. Şu an için aşağı yönlü baskının devam edeceğini söylemek biraz zor olur. Burada destek noktalarını izlemekte fayda var. 1.12.50, 1.12.45 destek aralığı burada önemli olacaktır. Eğer buranın üzerinde kalıcılık korunursa Euro dolar için 1.13.60'lara doğru yeni bir tırmanış izleyebiliriz. Dediğim gibi buradaki yükseliş de muhtemelen dolar endeksindeki kırılma ile birlikte gelecektir. Özellikle 1.13.60 aşılırsa Euro dolar için hedef bölgeler 1.14.20'lere doğru tırmanmak isteyebilir diyelim. Euro dolardaki şu an görünüm biraz daha pozitif yönlü olsa da net bir yukarı yönlü fırlama gelecek demek yanlış olur. Olası bir 1.12.50 altına sarkma bizi tekrardan 1.11 bölgelerine doğru taşımak isteyecektir. Burada da hangi destek noktaları var? 1.11.85, buranın ardında ise 1.11.40'lara kadar aşağı yönlü baskının yeniden hızlandığını gözlemleyebiliriz Euro dolar paritesinde. Sterlin tarafına geçecek olursak sterlin tarafında aşağı yönlü baskının devam etme olasılığı kuvvetli görünüyor. Baktığımız zaman sterlin tarafındaki önemli destek noktalarımız neler? Bunların hatta bir tanesinin altına sarkmış durumdayız şu an. Hatta genel çerçevede bakacak olursak düşüş kanalının üst bandına denk gelen 1.33.75, buranın altında 1.33.50 bölgesi var. Bu bölge altında negatif seyrimiz devam edecektir. 1.32.60 ara destek niteliğinde takip edilebilir. Eğer buranın da altına düşersek uzun süredir dile getirdiğimiz 1.32'lere doğru düşüşün hızlandığını görmemiz çok şaşırtıcı olmayacaktır. Buradaki sterlini euro dolardan ayıran etmen ise tabii ki geçtiğimiz hafta İngiltere Merkez Bankası Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamalar ve diğer yetkililerin yapmış olduğu açıklamalar şu an için faiz arttırımının rafa kalktığını söylemelerinden kaynaklı olarak sterlindeki negatiflik biraz daha hızlanmış durumda görünüyor. Baskının devam etme olasılığı biraz daha euro dolara nazaran ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bir de Brexit belasının hala arka planda sterlin için negatif fiyatlanmalara neden olduğunun altını çizelim.
Dolar Japon yeni tarafına geçecek olursak dolar Japon yeni aslında bizi çok fazla şaşırtmadı. Zaten geçtiğimiz hafta söylemiştik 115.50'lere doğru bir tırmanış, ardından bir satış gelebilir diye. Bu satış tabii ki temelle birlikte desteklendi. Satışın devam etmesi anlamında şurada bakacak olursak 114 bölgesi 114.05, hatta şuradaki direnç noktası olan 114.20 altındaki kalıcılıklar satışın devam etmesini tetikleyecektir. 113 bölgesinin altına oluşacak sarkmalarla birlikte bu hareketlilik 112.65, ardından da 112.20'ler 112.30'lara kadar devam etmesi beklentisi içerisindeyiz. Tabii ki olası bir trend dönüşümü noktasında 114.20 114.25 bölgesini izlemekte fayda var. Eğer bunun üzerine bir yükseliş görürsek satış yönlü pozisyonlardan vazgeçmenin vaktidir diyebilirim ama 114.26 dolar Japon yeni adına şu an için negatif görünümün korunduğunu gösteriyor bizlere. Dolar TL tarafına bakacak olursak dolar TL'de hala yükseliş potansiyeli devam ediyor. Geçtiğimiz haftalardan itibaren başlayan yeni ekonomik politika TL'de negatif fiyatlamaların sürmesine neden oluyor diyelim. Bugün de biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamalar var. Mevcut tezinin arkasında olduğunu tekrarladı. Neydi mevcut tezi? Piyasanın aksine şu an için faizlerin sebep, enflasyonun sonuç olduğunu dile getirdi ve <clears throat> düşük faiz isteğinin devam ettiğini ve bunu devam ettireceğini söyledi. Tabii ki bunlar da TL varlıklarında değer kayıplarına neden oldu. Teknik seviyelere bakacak olursak hala 113.20 bölgesi önemini koruyor bizler adına. Buranın üzerinde oluşacak bir kapanışla birlikte dolar TL tarafında 15-15-10 aralığına doğru yükselişlerin hızlandığını gözlemleyebiliriz. Olası geri çekilmelerde 12.50 bölgesinin önemli destek olduğunu söyleyelim. Geçtiğimiz haftalarda bu bölge üzerinde bir kapanış yapamamıştı. Eğer 12.50 altında bir sarkma gerçekleşirse kısa vadede 12-11.70'lere doğru yeniden düzeltmeler görme ihtimalimiz var açıkçası ama genel çerçevede yükseliş potansiyelinin devam ettiğini söyleyelim mevcut yeni ekonomik politikalardan kaynaklı olarak. Petrol tarafına geçecek olursak petrol tarafında sert bir düşüş gözlemlemiştik. Ama kendisine yeni bir yükseliş kanalı oluşturmuş durumda. Gördüğünüz gibi siyahlarla birlikte çizmiş olduğumuz kanal, dediğim gibi kendisine yeni bir kanal oluşturmuş durumda.
Kısa vadede gevşemeler yaşayabilir. Buradaki düzeltmeler hangi bölgeler için kritik önem arz ediyor? Baktığımız zaman 67-40 bölgesi kritik önem arz ediyor. Bu bölge üzerinde petrol tarafı pozitifliğini koruyacaktır. Özellikle çarşamba günü OPEC artının gerçekleştireceği toplantı petrol tarafı için kritik olacak. Şu an için biliyorsunuz bu Covid vakaları ortaya çıkmadan önce ABD tarafında Joe Biden'ın vermiş olduğu bir söz vardı. Petrol fiyatlarını aşağı çekeceğiz, enerji fiyatlarını aşağı çekeceğiz ve bunu yapmak için de ulusal rezervleri kullanacağını açıklamıştı. Keza buna birçok ekonomide destek olmuştu. Çin, Japonya, İngiltere baktığımız zaman destek olan ekonomilerdi. Bunun yanı sıra dediğim gibi Covid vakalarının, daha doğrusu yeni varyantının ortaya çıkmış olmasına kaynaklı petrolde sert bir çöküş gördük. Ama 67-40 üzeri teknik anlamda hala pozitifliğin korunduğunu gösteriyor bizlere. Bu bölge üzerinde kalındığı sürece teknik anlamda yukarı yönlü hareketler sergilenebilir. Kısa vadede 74-90-75 aralığı hedeflenecek gibi görünüyor. Eğer burayı aşarsak yeni bir zirve yaratma isteğine doğru ilerleyebilir. Ancak şuradaki aralık aşılamaz ise, eğer bu aralık aşılamaz ise petrolde şu aralıkta bir sıkışma gündeme gelebilir diyelim. Yani yukarıda 75, aşağıda 68'ler, bu aralıkta bir dalgalanma izleyebiliriz. Eğer 75 üzerine çıkarsak yeni zirvelere doğru koşan bir petrol fiyatlaması bizleri bekliyor olacak. Orada da 89-60-90 aralığının ön plana çıktığını söyleyelim petrol adına. Ons altın tarafında henüz bir çözülme yok. Piyasada mevcut risk var ama ABD dolarının güçlü görünümünü koruyor olması ons altında biraz baskılıyor. Geçtiğimiz hafta yeni varyantla birlikte ons altına talep artmıştı. Burada birlikte 1815 direncine doğru bir yükseliş izlemiştik. Ama hafta başlangıcı ile birlikte yaşanan pozitiflik tabii ki ons altına da bir nebze baskı yaratmış durumda. Şu an için önemli destek noktalarını izlemekte fayda var. 1772 1770 aralığı ons altın adına kritik destek aralığı. Eğer bu bölge adını düşersek, altına düşersek ons altın tarafında 1750 1720 düzeltmeleri gelebilir diyelim. Ancak 1770 1772 aralığı üzerinde kalınması ons altında yukarı yönlü hareketleri tekrardan tetikleyecektir. 1825 bu anlamda önemli. Şurada ara direnç olarak 1825 bölgesi var. Eğer buranın üzerine geçersek ons altında kader noktası 1872 seviyesi olacaktır. Yani yön yukarı mı devam edecek yoksa bu aralık içerisinde sıkışma mı oluşacak? Yeni karar bölgesi eğer 1825 aşılırsa 1872'de sağlanır diyelim.
Ama piyasa henüz yön bulmakta biraz zorlanır gibi görünüyor. Özellikle ons altın özelinde. DAX tarafına bakacak olursak DAX tarafı aşağı yönlü isteğini sürdürür nitelikte, yükseliş trendi altındayız. Baktığımız zaman hangi bölge DAX özelinde kritik? 15.385, yarın özeline bakacak olursak 15.420'lere taşınabilir bu. Özellikle 15.420 almanızda fayda var. Şurada görmüş olduğunuz dipler bize 15.420 işaret ediyor. Şu bölge altında kaldığımız sürece DAX endeksi negatif görünümünü koruyacaktır. Aşağıda 14.800'lere kadar düşüş ihtimali kuvvetli görünüyor. Özellikle 14.800'ü ele alalım oluşacak sarkmalarda. Buranın altında yaşanabilecek bir kapanış DAX endeksi için negatif fiyatlamaların daha da hızlanmasına neden olur. Burada da hangi destek noktaları var? Arada 14.400, buranın altında da 14.130 desteğine doğru sarkmaların hızlandığını gözlemleyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi burada genişleyen bir diagonal formasyonu var. 1, 2, 3, 4, 5. hareket. Genelde 5'ten sonra sarkmalar aşağı olur. 5 neredeyse yön oraya gider. Ama tabii ki izlemekte fayda var. Dediğim gibi 14.800 önemli destek, 15.420 de şu an için önemli direnç olarak karşımıza çıkmakta DAX özelinde. N200 tarafına geçecek olursak N200 tarafında geçtiğimiz hafta çizmiş olduğumuz trend bölgesinden destek aldığını görüyoruz N200 tarafının. Şu an içinde kısa vadeli düşüş trendinin üzerine geçmiş durumda. Yukarı yönlü isteğini sürdürür nitelikte. Kısa vadede de şurada bir tobo oluşumu vardı. Bu 16.520'ye kadar hareket alanının olduğunu gösteriyor açıkçası bizlere. Tabii ki DAX endeksi biliyorsunuz pandemi sürecinin başlangıcından beri diğer endekslerden kendini ayrıştırarak kendine diğer endekslere nazaran daha da güç katmıştı. Tabii ki bunun sebebini biliyorsunuz ki işte eczacılık hisselerinin N200 endeksi içerisinde yer alıyor olması ve Pfizer'dan gelen açıklamalar tabii ki N200'ü pozitif etkiler nitelikte. Şu an adına bakacak olursak 16.380 seviyesi önemli. 50 periyotluk hareketli ortalamayı işaret ediyor. Buranın üzerine geçecek olursak dediğim gibi 16.520'lere kadar uzanan bir yükseliş hareketi izleyebiliriz ama genel piyasanın negatif koşullarının devam etmesi halinde tabii ki N200 de bunlara ayak uydurmak isteyebilir. Önemli destek noktası olarak 16.030 16.000 aralığını izleyeceğiz. Buranın altında bir kapanış halinde N200 içinde düzeltmeler gelir. Burada da hangi seviye? 15.520 desteğine kadar düşüşlerin hızlandığını görebiliriz N200 özelinde de.
Bitcoin tarafına geçecek olursak Bitcoin de yeni varyanttan etkilenen diğer bir enstrümandı. Haftayı buranın, hatta coin piyasasının açık olduğu alanlarda Bitcoin'in görmüşsünüzdür 45 bin lira kadar sarkma yarattığını. Şu an için bakacak olursak biraz daha toparlanma eğilimi içerisinde olarak görebilirsiniz NQ100 tarafını. Şuradaki kesişme önemli olacaktır. Eğer 21 periyotluk hareketli ortalama 50 periyotlu yukarı yönlü kesecek olursa Bitcoin tarafında yükselişler sertleşebilir. Teknik anlamda kırılma seviyesi olarak 57.700 bölgesini işaret ediyor. 57.650, 57.700. Eğer buranın üzerine tırmanırsak Bitcoin'de yukarı yönlü hareketlerin hızlandığını görebiliriz. Burada da hangi seviyeleri izleyeceğiz? Ara direnç olarak 59.300 seviyesi. Eğer burayı da aşarsak 62.900'e kadar yukarı yönlü hareketlerin hızlandığını gözlemleyebiliriz Bitcoin özelinde. Olası bir formasyon içerisinde kalıcılık halinde ise tekrardan 52.300'lere doğru bir gevşeme söz konusu olabilir. Ama şu anki görünüm bunu biraz desteklemez nitelikte diyelim. Yön biraz daha yukarı dönmek ister gibi. Şurada da zaten RSI'de bakacak olursanız bir uyumsuzluk söz konusu. Burada aşağı dipler var. Burada tam tersi yukarı yönlü oluşan dipler ve kesişme de yukarı yönlü olacak gibi hareketli ortalamalarda. Bu da bize Bitcoin'de 59.300 oranın üzerine geçersek de 62.900'lere kadar taşıyacakmış gibi görünmekte. Bunların dışında herhangi bir sorusu olan var mıdır? Sanırım bunların dışında herhangi bir istek yok. Herkese iyi haftalar dileyelim, bol kazançlar dileyelim. Önümüzdeki hafta pazartesi günü tekrardan birlikte olmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.